Oğlum benimkileri de ayarlasana ya, genç adamsın.
Ki. İşte tamam.
Oğlum benim gözüm görmüyor artık ya.
Tamam abi 4. aylar. Abi bu kadar taksi sen nereye biniyorsun? Biz buraya...
Oğlum neyle geleyim oğlum? Yürüyerek mi geleyim ya, ne yapayım?
Hayır, yürüyerek gel. Ayda 2 kere 3 kere geliyoruz. Abi bu kadar...
Oğlum ben bazen kafam almıyor taksici, taksici değiştiriyorum belki.
Ya bana aylık akbil yaptılar.
Oğlum ben önerdim onu. Şurada lateks silip don diyor. Oğlum ne oluyor?
Diyorlar da.
Mahalle baskını mı oldu oğlum, ne oluyor?
Hayır hayır abi.
Kaldır oğlum şu pavyon fişlerini falan.
Tamam kaldırdım.
Oğlum mahalle baskını mı yaptı Orhan?
Abi.
Oğlum orada erotik shop fişleri falan da var. Gıda diye yazdım.
Tamam. Tamam. <laughs> Elektrik şu bu gıda mı kesti satmıyor?
He. Oğlum o da bir gıda işte. Nefsimize bir gıda.
Ne yaptın? Yenilebilir don mu aldın abi? Ne gıdası?
Vallahi yazdırdım bir şeyler yani. Hepsini gıda kes oğlum dedim. Niye inceleyeceğiz oğlum biz bu dosyaları?
Niye inceleyeceğiz? Pavyonunu buraya sokmuşsun, içkini buraya sokmuşsun.
Oğlum pavyon değil gıda diyorum. Hepsini ben gıda diye yazdırdım ya. Oğlum benim vergi iademi vereceksiniz ha.
Abi vergi iadesinin burayla ilgisi yok. Onu zaten devletle hallediyorsun.
Oğlum devlet dedi işte bu muhasebe geçiremiyor bunları. Şimdi bunlarla mı ilgilenelim oğlum?
Abi tamam kaldıracağım da muhasebe seni dolandırıcın mı?
Neyse.
Merhabalar, Bilgi Deryası'nın yepyeni bölümüne hoş geldiniz.
He. Hadi bakalım çocuklar, hepiniz hoş geldiniz, sefa getirdiniz.
Bugün sizlerle tasarruf ve para yönetimi üzerine konuşacağız.
He. Ha. En çok önemli bir konu çocuklar. Bugün ben vay dinlemedim, ben bugün kanalaşmalıydım, izlemedim falan demedim. Vallahi yanarsınız. Vallahi yanarsınız. Yaşlanınca efendim sokaklarda götünüzden kimse bok almaz. Bir eviniz barkınız olmaz. İyi dinleyin burayı. Bak Nihat abinizi beni iyi dinleyin.
Aynen, kartonda yatarsınız, dilenirsiniz, şarapçı olursunuz.
Hayır hayır dinlemezlerse, dinlerlerse güzel, yer kendilerini geliştirirlerse güzel. Evet, tasarruf çok önemli çocuklar.
Evet, tasarrufu hiç yapamayan sen bize tasarrufun nasıl yapılacağını açıklamak ister misin?
He. Oğlum bana böyle imalı konuşmalar yapma, tasarrufu hiç yapamayan falan diye. Oğlum ben kazandım. Kazandım, tasarruf yaptım. Benim iki tane şeyim vardı, yazıhanem vardı. Kumarda gitti, önemli değil. Ama biriktirebildim zamanında ben.
Abi bak.
Kendi özel zevklerimi onu sonra verdim, önemli değil. Ama ben birikimimi yapıp iki tane yazıhane açmış adamım yani.
Bravo, ne yaptın abi, o yazıhaneler nerede şimdi?
Neyse oğlum kumara mumara gitti ama o benim keyfimdi, gider gitmez. Ama ben birikim yapmayı bilirim çocuklar, iyi dinleyeceksiniz burayı. Çocuklar, şimdi hepinizin eline çok paralar geçmiyor biliyoruz, çocuksunuz. Babanız size 3-5 kuruş falan veriyor, öyle değil mi?
Evet.
He.
Ama tasarruf böyle küçük küçük biriktirmelerle başlar. Yani aldığınız harçlığın bir bölümünü mutlaka kenara atmaya çalışmalısınız.
Evet yani biraz biriktirin de oğlum ne kadar para alıyorlar ki bunlar? Mesela babaları onlara 10 lira veriyorsa 5'ini saklasa ne olur ki?
Abi 5'ini saklayamıyorsa 4'ünü, 4'ünü saklayamıyorsa 2'si, 2'si saklayamıyorsa 1 lira 1 liradır deyip köşeye atmak tasarrufun başlangıcıdır.
Evet. Evet öyle tasarruf edebilirsiniz. Veyahut çok mesela aşırı fakirseniz okula gittiniz, kantine mantine gittiniz, arkadaşlarınız tost yiyor. Oğlum gel beraber tost alak dersiniz. Dur lan ben vereyim, ben vereyim. Dur oğlum sen Allah alamadım çıkaramadım neyse öbür sefer ben veririm diye. Çocuklar böyle tasarruflar da yapabilirsiniz.
Evet, insanları dolandırarak, kandırarak küçük tasarruflar edebilirsiniz.
Oğlum dolandırıcılık. Oğlum dolandırıcılık demiyorum Nihat.
Değil.
Fırsatçılık.
Hayır hayır oğlum. Paylaşım. Yani bugün sen öde, öbür gün benim param olur, ben öderim oğlum deyin. Bunu kendi aranızda bir alışkanlık haline getirin. Ama çocuklar her seferde vay elim sıkıştı, vay çıkaramadım falan derseniz arkanızdan yavşak derler.
Hayır.
Böyle iki tanesini vermedi, üçüncü şak çıkarıp vereceksiniz ki yavşak demesinler. Ama devamlı elim sıkıştı, vay sıkıştı, vay param derseniz aha gene geliyor bedavacı yavşak derler seni görünce. Evet, kendinize bedavacı yavşak dedirtmeden tasarruf yapmayı öğrenmelisiniz çocuklar.
Öncelikle tasarruf yapmanın temellerinden bir tanesi harcamalarımızı kontrol altına almak.
Evet.
Mesela bir yiyeceğin daha ucuzunu, aynı kalitede daha ucuzunu bulabiliyorsak ona yönlenmeyi tercih edebiliriz ilk başta.
Oğlum yiyecek örneği kötü. Yiyecekten para kısmayacaksın. En iyi yerlerde yiyeceksiniz çocuklar. Ayakkabıdan para kısmayacaksınız. Onu bir kere alıp iyi giyeceksiniz. Başka şeylerden kısabilirler.
Neyden kısalım, ne kaldı?
Ey oğlum, gidin Eminönü'nde martı yiyin, işte martı döner yiyin, bir şey yiyin.
Çünkü önlük yem.
Gıda zehirlenmesi ucundan geçirin. Böyle tasarruf, oğlum böyle kimse tasarruf yapamaz.
Abi ben onu mu diyorum, gidip butik bir yerde yiyeceğine daha zincir yemekçilerde yiyerek daha ucuz yiyebilirler. Onu anlatmaya çalışıyoruz.
Senin ikimizin tasarruf kafası tutmuyor. Neyse, evet, yemeden kısabilirsiniz. Mesela karnınız acıktıysa siktir et oğlum bugün de aç yatayım diyerek aç yatabilirsiniz.
Hayır.
Karınlarına taş bağlayıp öyle uyusunlar, öyle tasarruf yapabilirler. Bu akıllarını veriyor Nihat.
Hayır, evde annelerin hazırladığı şeyleri yanlarında götürebilirler, yiyecekleri.
Ha o doğru doğru doğru. Oğlum evden olabildiğince geç kopun. Yani oğlum elektrik, kira mira az şeyler değil. Olabildiğinizce ailenize yaslanın. Tam zamanında, yani mali yapınız oluştuğu zaman ailenizden ayrılın mesela.
Mesela bu Türkiye şartlarında 30 civarı mı oluyor abi?
Vallahi ellisinde anasıyla yaşayan benim arkadaşım var.
Dağılmayalım.
Evet.
Öncelikle tasarruf edebilmek için belli rutinlerde gelirlerimizi ve harcamalarımızı düzenlememiz lazım. Bunun için en
Oğlum bir şey diyeceğim. Biz şimdi kimlere bunu anlatıyor? İlkokul çocuklara değil mi?
Evet.
Çoluk çocuğu anlatıyor. Gelirleriniz, adam ne yapıyor? Adam dükkan mı işletiyor ki onun bir geliri olsun? Babası ne veriyorsa o.
İşte tamam, babasından aldığı harçlık miktarını bir tarafa yazacak. Şimdi mesela
Babanız size az para veriyorsa, arkadaşlarınız arasında mesela kaçak dövüş organize edip, ama başka nasıl geçinsin bu çocuklar?
hayır.
Babası para vermiyorsa nasıl geçinsin?
Abi bak. Abi ek gelir yaratmadan önce bir gelir gider tablomuzu oluşturmamız lazım. Bak şimdi gelir gider diye çok basit bir şekilde bir kağıdın üzerine yazıyoruz. Bu çok kolay.
Evet.
Şimdi gelir kısmına bakıyoruz.
Zaten geliriniz baban ne verirse o.
Evet.
Gider de oğlum bir simit yiyorsunuz, bilmem ne yapıyorsunuz, plastik top alıyorsunuz. Ya bunun da tasarrufunu yapamaz çocuklar ya. Çocuklara tasarruf öyle değil. Çocuklar aklınızı açık tutacaksınız. Fırsatları kovalayacaksınız değil mi? Mesela gelecek için size önerilerde bulunalım. Orhan bunu sen mi koydun buraya? Yaramı mı deşmeye çalışıyorsun oğlum? Servetimin yarısı bunlarda battı. Çocuklar bakın ha, Bitcoin...
Abi sen Bitcoin mi oynadın?
Oynamaz olaydım oğlum, oynamaz olaydım. Allah benim canımı alsaydı da inşallah oynamaz olaydım yani.
Aferin, kaldıraçlı oynadın değil mi?
Bittim oğlum. Oğlum bilemedik işte. Çocuklar bilmediğiniz boklara fasulyeye girmeyin. Şimdi tasarruf yapacaksanız canlı.
Para ya, bildiğin para, altın, bunlar ya bitcoin, bitcoin yediler beni oğlum. Bu Elon Musk denen şerefsiz yedi beni ya.
Kim?
Elon Musk mi ne o?
Elon Musk.
Hiç yedi beni şerefsiz. Uzaya ben böyle şey göndereceğim. Kırmızı arabayı dünyanın çevresinde döndüreceğim, göndereceğim diye beni bitirdi oğlum. Ne uzayda gördük ne bir şey. Adam Mars'a bile gidemedi. Neyse. Evet çocuklar, mesela şöyle yatırımlar yapabilirsiniz. Tekrardan bir normale dönelim ne olur, tamam.
Çocuklar harçlıklarıyla bitcoin mi alsın?
Hayır sakın sakın uzak durun. Bitcoin'den kesinlikle uzak durun çocuklar.
Altın mı alsın?
Altın olur. Çocuklar gücünüz yetti. Mesela yolda bir...
Ya simit ayran yiyen insan bunlar altını nasıl alsın 2 lira biriktire biriktire? Altın çeyrek altın 800 lirayı geçmiş abi.
Oğlum belki yolda boş şey, içi para dolu çanta bulurlar belki.
Onu da mutlaka karakola teslim edin. O parayı alamazsınız.
Neyse evet karakola teslim edin ama içinizde bazı uyanıklar olup da karakola teslim etmiyorsa altına çevirin çocuklar. Neyse ama karakola götürün Nihat abinizin dediği gibi. Öğretmene der ki öğretmenim benim bugün karnım aç, benim anam babam böyle böyle ben bugün yemek yemedim falan deyip öğretmene tost ısmarlatabilirler.
Kendini acındırarak.
Kendinizi yeri geldiğinde acındırabilirsiniz çocuklar. Ama neydi? Hep beraber tekrar edelim. Aha geliyor yavşak dedirtmeyecek sınırda yapacağız bunları. Mesela bir günde diyeceksiniz ki aç mısın oğlum diyecek öğretmen sana. Açım ama yemem öğretmenim diyeceksin ki bir delikanlılık yapacaksınız. Her zaman hey açım yerim deyip yavşak dedirtmeyeceksiniz kendinize.
Bravo. Hayatımda gördüğüm en iyi tavsiye. Yemin ediyorum en iyi tavsiye.
Teşekkürler.
Tasarruf.
Çocuklar keşkeleriniz olmasın. Keşkeleriniz olmasın. İleriye bakacaksınız. Bir de çocuklar şunu söyleyeceğim. Tasarruf çok önemli. Çok da öyle anı yaşamayın oğlum. Gençken anı yaşamak güzel gelir, haydan gelir, huya gider. Ya ben sadece gezmeyi seviyorum, bütün paramı seyahate harcıyorum falan diyorlar ya. Gezin mezin ama 60'ınıza geldiğinde altınızdan kim alacağı da düşünmeniz gerekli çocuklar.
Evet, geleceğe yatırım yapmak tasarruf için çok çok önemli.
Oğlum ben çok adam tanıyorum böyle gençken çılgın mılgın falan. Şimdi işte huzur evine para arıyor. Aman çocuklar, aman. Yaşlılık gerçekten sıkıntı. Kimseye Allah elden ayağa düşürmesin, kenarda bir paranız olsun. Öyle değil mi? Şimdi tasarruftan devam edelim. Program devam ediyor. Bakalım arabayı şey diye mi koydunuz? Geçen de koydunuz. İkinci el piyasası. Tamam. Tam zamana gelelim.
Hayır.
Evet çocuklar, ikinci el araba piyasası biliyorsunuz. Aldı başını gitti. Ama aynı zamanda bir fırsat. Öyle değil mi abisi?
Evet, fırsat. 50 bin liraya aldığınız araba şu anda 450 bin lira.
Fırsat.
Buyurun fırsat.
Evet fırsat olabilir. Onun için de daha çok ne tür arabalar, bunu anlatmaya devam edeyim mi oğlum?
Bilmiyorum artık. Ben tasarrufu nasıl edeceklerini anlatmaya çalışıyorum. Sen nitelikli dolandırıcılık tavsiyesi veriyorsun.
Nihat bu ellerin gene böyle açılmaya başladı. Kaşların bir yukarı kalkıyor. Bir havalar civalar.
Abi.
Bak biz senin bir şey, bir sus. Biz seninle bir epey bir ayrı kaldık.
Abi bak.
Bir şey yaptık. Ben seni özledim. Böyle hep vay Nihat'ım, Nihat'ım, Nihat'ım.
Abi bir mukabele.
Şımardın oğlum sen!
Ellerim mellerim oynuyor, bir şeyler yapıyor. Kafa kaşları yukarıda imalı ima bakışlar.
Abi.
O herif bize cevap vermiyor, kulağında bir kulaklık. Ben buraya bir ayar çakacağım ha. Bir kendinize gelin. Böyle olmaz. Ben burada kendi kendime her şey...
Niye bak?
Kaldırın oğlum, zaten battım Bitcoin'den. Canımın içi.
Efendim abi.
Bazen geliyor gidiyor da kusura bakma. Tamam.
Estağfurullah abi ama bak çok yanlış şeyler anlatıyorsun.
Takıntım var ondan. Takıntım var.
Onu anlatmaya çalışıyorum.
Oğlum gelecekte hepsini bunlar görecekler.
Evet tamam da abi ikinci el otomotiv piyasasının bizim tasarrufla ne alakası var? Ne yapacak abi?
Öğrensinler oğlum.
Alsatçılık mı öğreteceğiz biz insanlara?
Oğlum belki babaları semedir dolandırılırken baba dur ben dayıdan bunu bunu izledim, bunu yapma, bunu alma, bunu bir şeyler öğrenirler.
Tamam o zaman tavsiye ver, tramer kaydını falan nasıl bakılır, parçası değişeni var mı?
Tamam oğlum, tamam masal anlat yok.
Bir onları var anlat. Hayır düzgün anlat.
Herkes dinlesin, eğlenceli masala geçecek.
Düzgün anlat. Bugünkü masalımız Ali Baba ve Kırk Haramiler.
Kırk haramiler. Çocuklar bu masalda gerçekten hem eğlenceli hem aksiyonlu gayet güzel bir masal. 40 tane harami eşkıya var. Herkese çöküyorlar, gaz, yağma, dolandırıcılık, adam kesme bilmem ne her şey var bunlarda çocuklar. Adamları öldüre öldüre evlerini yaka yaka falan falan bir para biriktiriyorlar. Paralarını da bir mağaraya koyuyorlar. Bakın bakın o bankacılık gelişmemiş. Gidip bir bankaya koyamıyorlar. Mağaraya bir tane taştan mağaranın içine servetlerini, altınlarını bilmem nelerini koyuyorlar.
Evet. Mağaranın kapısı da sihirle kapatılmış durumda.
He, masal bu ya, bir sihirle, sihirli bir sözcükle kapatılmış şifre gibi.
Ne? Evet. Ne?
Şifre gibi düşünün çocuklar. Bu sesli şifre var ya bankaların, onun gibi düşünün.
Evet.
Kapatmışlar. Fakat Ali Baba da böyle dağda mağda giderken lan bu eşkıyalar ne yapıyor, şu kayanın arkasına saklayayım da hıççalayın izleyeyim deyip böyle izliyor. Ondan sonra şifreyi duyuyor mu? He.
Açıl susam açıl dediğinde açılıyor kapı, kapan susam kapan dediğinde kapanıyor haramilerin kapısı.
Açılıyor. Bunu öğreniyor mu Ali Baba? Vay diyor, işte eşkıyalar gidince gidiyor. Açıl susam açıl, lak, kayalar açılıyor. Giriyor ki altın maltın para, döviz, bono her şey orada var. Ondan sonra diyor, ama akıllı adam ha, değil mi? Hemen almayayım diyor, bunlar çakozlamasın. Birazını alayım da diyor, peşime düşüp benim gırtlağımı keserler diyor. Onun için hepsini almıyor akıllıca, birazını alıyor eve gidiyor. Neyse adam böyle, Ali Baba da az değil ha. Bir kilo, bir kilo, bir kilo, bir kilo yolunu bulurken bunun bir tane kardeşi var. Ne o adı?
Kasım.
Kasım'a. Kasım'a o tabi çakal. Bakıyor ki ulan bunun altınlar var. Diyor ki ulan bu nereden almış bu altınları diyor, takip ediyor falan filan görüyor.
Evet.
Vay diyor, o zaman hemen ben de şifreyi öğreniyor Ali Baba'dan. Açılsam açıl diyor falan, hiç de böyle heyecanla giriyor. Altınları alırken ne oluyordu?
Aç gözlük yapıyor ve orada çok uzun süre kaldığı için 40 haramiye yakalanan Kasım'ın kellesi...
He. Parça parça diyorlar.
Evet.
Adamın böyle normal öldürmüyorlar oğlum. Bakın çocuklar şimdi böyle mala konmak falan öyle kolay değil ha, bir yere çökmek. Gitmiş mağaraya çöküyor. Haramiler yakalayınca öyle hedefi öyle öldürmüyorlar.
Arkadaş kolunu bacağını ayrı kesiyorlar, boğazını ayrı kesiyorlar, işte önce tırnaklarını söküyorlar, bilmem ne yapıyorlar falan filan derken paramparça, paramparça haline getirip ibret olsun diye mağaranın bütün uzuvlarını mağaraya çiviliyorlar.
Kasım'ın gelmemesinden şüphelenen Ali Baba mağaraya gidiyor ve...
Abo mağaraya gidiyor ki kardeşi paramparça ya, aklını kaçıracak gibi oluyor Ali Baba. Çünkü kardeşin kolay mı oğlum?
Evet.
Eli bir yerde götü bir yerde, adamın her yeri mağaraya asmışlar. Ali Baba diyor ki eyvah benim de elimi götümü kesecekler.
Cenaze töreniyle hemen defnediyor.
He oğlum öyle gömülmez, hepsini yapıyor işte öğle namazına mütakip namazını kılıp gömüyorlar. Fakat haramiler bunu fark ediyor. Vay diyorlar bu Ali Baba diyorlar bizim şeye mi çökecek de kardeşini öldürdük şimdi o çökecek. Dur biz buna bir numara çekelim diyorlar. Ali Baba böyle bir ticaretle falan uğraşıyorlar. 40 küp şarap. Şarap diyebiliyor muyuz hocam?
Ya abi ya de.
Masalda geçiyor hocam. Ya tamam oldu. 40 küp şey yağ.
Ya.
Yağ ısmarlıyor. Vay efendim haramiler o yağı boşaltıp içine hepsi giriyor. Bir dükkana böyle truvatı gibi içine sinip şeyin içine neler küplerin içine girip gece çıkıp boğazını kesecekler. Ali Baba'nın çocukların bilmem ne ailesini tamamen katledecek şekilde bir plan yapıyorlar. Giriyorlar. Fakat Ali Baba'nın bir hizmetçisi var. Kafalı. Bunları fark ediyor. Diyor ki Ali Baba'ya ya böyle böyle içeri eşkıyalar girdi. 40 tane adam küpün içinde bizi öldürecek kesecek. Ali Baba diyor ki bizde yağ var değil mi diyor. He diyor. Kızartmayayım onu diyor. Yağ kızartıyorlar. Ya sen Allah senin ben böyle manyak sahne görmedim. Gerçekten bütün o küplerin içine kızgın yağıyla adamların depelerine kızgın yağ döküyorlar. Feryat, figan o haramiler nasıl bağırıyor? Kimi ya feci ölümler. Yani kimi kabarıyor derisi merisi ölmüyor. 45 gün sonra ölüyor. Hemen ölen oluyor. Hastanede ölen oluyor ama acılar içinde haramiler ölüyor. Ve Ali Baba'ya bütün servet kalıyor. Ve masalımız da burada bitti. Hadi bakalım çocuklar.
Ne öğrendik biz bu masaldan?
Çocuklar bir mala falan çökecekseniz uyanık olacaksınız. Lak diye atlarsanız götünüzü başınızı keserler.
Hiçbir itirazım yok.
Evet.